Zaman içerisinde tecrübemizde en büyük problemlerden biri de evli çiftlerin müşterek bir çocukları yoksa evlilik hayatları boyunca edindikleri malları ölüm halinde ya da işte evlilik sona erdiği halde ama çoğunlukla problem olan ölüm halinde diğer eşe tamamını bırakamamak. Çünkü biliyorsunuz miras hukuku hükümlerine göre baktığımızda ölümle birlikte eşe malın ya da mirasınızın 1/4'ü kalır. 3/4'ü çocuklara kalır. Eğer çocuk yoksa bu birinci zümrededir. Eğer çocuk yoksa eşler arasında birinci zümrede eşe mirasın yarısı kalır ve diğer mirasınızın yarısı ikinci zümreye geçer. İşte anneler, babalar varsa anne babaya, anne baba yoksa kardeşlere, kardeş yoksa çocuklara geçer. Dolayısıyla aslında pratik olarak baktığımızda bir karı koca bir ömür boyunca çalışıp didinip edindikleri çoğunlukla hani önümüze gelen hikayede bir evi müşterek çocukları olmadığı için öldüklerinde yarısını ancak eşe bırakabilirler. Diğer yarısını işte yaşıyorsa kendi anne babalarına, çoğunlukla yaşamıyordur. O tarihlerde önümüze gelen hikayelerde kardeş çoğunlukla da yeğenlere kalır. Şimdi bu hikayede o hani belki çok görüşülmeyen, belki hiç görüşülmemiş o yeğenlerle yarı yarıya hali hazırda bütün bir ömür emek edilip de kazanılan ve aslında hayatın elzem olan aile konutu üzerinde bir yarı yarıya mülkiyet sahibi olur. Geride kalan eş ve ölen eşin yeğeni ya da işte sağ ise kardeşi. Şimdi bu durumda hakikaten müvekkillerimizin büyük problem yaşadığını görüyoruz. Eşlerden birisi öldüğünde, müşterek çocukları olmadığında geride kalan eş muhtemelen de bütün bir hayat boyunca edinilen, kazanılan, aile konutu olan mal varlığını ölen eşin kardeşiyle yahut onun çocuğuyla paylaşmak zorunda kalmakta. Şimdi bu durumda aslında yapılabilecek çok kıymetli bir düzenleme var, bir hukuki yol var ve aslında uygulamada da bunu uygulayan, bilen çok az insan var. Onun için hakikaten bu sorunu duyan, yaşayan insanların umuyorum ki bu videoya erişimleri olur ve bu noktada bir çalışma yapma şansları olur. Medeni yasamızın 236. maddesinin ikinci fıkrası aslında bize şunu söyler. Der ki, mal rejimi sözleşmelerinden bahsedeceğim aslında size ama mal rejimi sözleşmesinde biliyorsunuz sadece boşanmayla değil biz ölümle de malı paylaşıyoruz. Dolayısıyla ölüm halinde de mal rejiminin tasfiyesini yaparken biz evlilik sözleşmesiyle artık değere katılma alacağı oranını %50'den dilersek %100'e dahi çıkarabiliriz. Ve bunu 236. maddenin ikinci fıkrası der ki eğer çiftlerin saklı paylı mirasçısı yoksa, saklı paylı mirasçı burada ya çocuklardır, ya eştir, ya anne babadır. Müşterek çocuğun olmadığı bir durumda eşler için saklı paylı mirasçı kendileri dışında sadece anne baba olacaktır. Ve dolayısıyla da anne babaları kendilerinin ölüm tarihinde sağ olmayan, zaten müşterek çocukları olmayan eşler bu durumda pekala mal rejimi sözleşmesi uyarınca Katılma alacağı oranı %100 olarak karşı tarafa bırakabilirler. Bu bize ne sağlar? Evlilik birliği içerisinde kazanılmış, çalışılarak kazanılmış tüm mal varlığını eşe ölüm halinde bırakabilmeyi sağlar. Normal şartlarda biz bunu yapmasaydık ne olacaktı? Dediğim gibi katılma alacağını alacaktı eş ama %50 oranında alabilecekti, %100 oranında alamayacaktı. Dolayısıyla mal rejimi sözleşmesinde ölüm halinde yapılabilecek bu düzenlemenin müşterek çocuğu olmayan eşler noktasında hayati bir önemi var. Biliyorum ki önüme gelen vakalarda, müvekkillerimin yaşadığı sıkıntılarda hakikaten bir ömür boyunca edinilmiş tek bir ev, tek bir konut, eşlerden birinin ölümü halinde müşterek çocuk yoksa geride kalan eşin anne babası sağysa, yoksa onun çocukları, yani ölen eşin kardeşi, kardeşleri ve onların eğer onlar da öldüyse çocuklarıyla yarı yarıya paylaşılıyor. Burada tabii bir noktaya daha aydınlatmak gerektiğini düşünüyorum. Bu da şu, burada yapmış olduğumuz Medeni Yasanın 236. maddesinin ikinci fıkrası noktasında yaptığımız düzenleme mal rejimi hükümlerini düzenliyor ve dolayısıyla sağ kalan eşe %50 değil, yani normalde hakkı olan %50 değil, katılma alacağı hakkını değil, %100 katılma alacağı hakkını veriyor. Ama burada verdiğimiz hak yasal mal rejimi uyarınca edinilmiş mallar üzerinde, yani evlilik birliği içerisinde çalışılmış ve kazanılmış mal varlıkları üzerinde. Ne demek istiyorum? Ölen eşin çalışılarak kazanılmış mal varlığının dışında aileden kalan, örneğin bir kişisel malı varsa, bir mirası varsa buradaki malları bu sözleşme uyarınca sağ kalan eşe %100 bırakabilmesi mümkün değildir. Burada da bunu unutmayın. Eğer özel aileden kalan işte bir miras, bir bağış, bir karşılıksız kazanım varsa bu noktadaki mal varlıklarını da bırakmak istiyorsa ayrıca bir miras sözleşmesi hazırlanması gerekmekte.